Bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Biraz bilinçlenip eve gidince annelerden, babalardan sigara içen varsa bugün hemen bırakmaları için baskı yapıyoruz. sekiz milyar insandan bir nokta üç milyarı çocuklar. Yeşilay'dan dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü'nde sağlıklı yaşama davet ediyoruz. Bir gün değil, bugün. Türkiye Yeşilay Cemiyeti bir asrıya aşkın süredir bağımsızlık seferberliği ruhuyla bağımlılıkların olumsuz etkilerine karşı farkındalık yaratmaya ve toplumu sağlıklı yaşama teşvik etmeye devam ediyor. Bu senede dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü'nde sigara kullanımının birçok açıdan zararlarına dikkat çekiyoruz. Onun için bir gün değil, bugün bırak mesajıyla sizlere sesleniyoruz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya genelinde bir nokta üç milyar kişi tütün ürünü kullanıyor. Her yıl sekiz milyondan fazla insan sigara kullanımının yol açtığı hastalıklar nedeniyle maalesef hayatlarını kaybediyor. Türkiye'de de sigara başta solunum yolu hastalıkları, kalp damar rahatsızlıkları ve kanser olmak üzere birçok hastalığa ve probleme neden olmaktadır. Bu soruna karşı farkındalık yaratmak ve sigarayı bırakmak isteyenlere destek olmak amacıyla e, her yıl dokuz Şubat sigarayı bırakma günü olarak kutlanıyor. Sigara bırakma süreçlerine danışmanlık merkezi ve Bırakabilirsin uygulaması ile Yeşilay katkı vermektedir. Sigara bağımlılığından kurtulmak isteyenler Yeşilay Danışmanlık Merkezi yani kısaca YEDAM aracılığı ile ücretsiz psikolojik destekler alabiliyor. Uzman psikologlar ve danışmanlar eşliğinde verilen profesyonel destek sayesinde sigarayı bırakma sürecinde kişilere yol gösteriliyor. Ayrıca Yeşilay'ın Bırakabilirsin mobil uygulaması sigara bırakma sürecinde kullanıcılarına rehberlik ediyor. Uygulama üzerinden sigara bırakma sürecinin takip edilmesi ve ihtiyaç duyulduğunda Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde başvurulması, başvuru yapılması kolaylaştırılıyor. iki bin yirmi dört yılı itibariyle iki yüz otuz bir bin üç yüz kişi Bırakabilirsin uygulamasını indirerek sigarayı bırakmak için önemli bir adım attı. Uygulama sayesinde sigara bırakma sürecinde yaşanan zorlukları raporluyor ve sigara bırakma sürecini daha etkili ve sürdürülebilir kılmak için rehberlik sunuyor.
Sağlıklı bir gelecek için sigarayı bırakın. Yeşilay, sigara bırakma sürecindeki her adımın sağlıklı bir geleceğe doğru atılmış önemli bir adım olduğunu vurguluyor. Sigara kullanımının bireysel ve çevresel zararları göz önüne alında, alındığında bu bağımlılıktan kurtulmak sadece kişisel bir kazanım değil, aynı zamanda toplumsal bir fayda sağlamaktadır. Yeşilay, dokuz Şubat'ta sigarayı bırakmayı hedefleyen herkese bırakabilirsin diyerek daha sağlıklı bir yaşam için önemli bir fırsat sunuyor. Yeşilay, sigara bağımlılığından kurtulmak isteyenlere yönelik bilinçlendirme çalışmalarını bu özel günde, günde de sürdürerek toplumun sağlıklı bir yaşama yönelmesini katkı sağlamayı hedefliyor. Her, her bir izmarit doğada altı yüz litre suyu kirletmektedir. Sigara yalnız, yalnızca sağlık sorunlarına değil, çevre üzerinde de ciddi tahribatlar yapmaktadır. Akciğer kanseri, kalp hastalıkları, felç, amfizem gibi ölümcül, ölümcül hastalıklar nedeniyle dünyada her gün on dokuz bin yüz kişi sigara nedeniyle ölmektedir. Bakın çevremizde izmaritler görüyoruz değil mi? Sigara izmariti. Bir tane sigara izmariti